Gemi yedinci ayın on yedinci günü Ararat dağlarına oturdu. on yedi yedi. Bu sayılarda ne görüyorsunuz? on yedi yedi iyi numaralar.
Fakat ben başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sadece tarih değil, coğrafyadan da.
Evet.
Zaman ve yer. Ararat Dağları'nda şöyle diyor, Ararat kelimesi yüksek kutsal dağlar anlamına gelmekte. Bunlar bize Mesih'i hatırlatıyor. Gemi Mesih'in bir görüntüsüdür demiştik.
Evet.
Tanrı'nın gazabının yukarıdan aşağı doğru inmesi, bizleri de içeren günahkarların temsilcisi olarak ona dayandı ve Mesih'ten nefret edenler de tüm nefret ve gazaplarını Mesih'i gördüklerinde onun üzerine döktüler. Aynı şekilde de tufanda gemi sular tarafından yükseltildi ve en büyük zirveye yerleştirildi. En büyük zirveye.
Doğru.
Sonra Ararat, kutsal en yüksek topraklar anlamına gelir. Yaklaşık beş buçuk kilometre yüksek olduğu söylenir.
Doğru. beş bin altı yüz altmış metre.
Evet, nefes kesici bir şey ve görüntü iyi bilinen şarkının dediği gibi dalga bizi onun üstünde tutar.
Evet.
Tarihten bahsetmiştiniz. Aslında bu tarih muhteşemdir. Neden? Mesih o gün ölümden dirildi. Bunun Mesih'le ilişkisi nedir? Perşembe günü fısıhtı ve fısıh kurbanı on dördüncü gün verilir. Ve on beşinci gün, Cuma günü yenir. Ve on altıncı gün Cumartesi Mesih mezarın içindeydi. on yedinci günde Mesih aynı ayın on yedinci gününde ölümden dirildi. Ama birileri bunun ilk ayda olduğunu söylerdi ve onunla aynı fikirdeyim. Ancak yedinci ayın ilk aya dönüştüğünde unutmamak gerekir. Evet.
Doğru.
Onu nerede buluruz? Mısır'dan Çıkış on ikinci bölümde.
Bu ay sizin için ilk ay, yılın ilk ayı olacak.
Evet. Yani İbrani takvimi ile eski Mısır takvimi arasında Tanrı'nın anlatmak istediği gibi altı aylık bir varyans olduğu biliniyor. Onlarla tekrar baştan başlayacak. Firavun'un kölesi oldukları geçmiş sayılmayacak. Bu ay başlayacağız. Bu ay sizin için ayların başlangıcı olacak. Bu ay sizin için ilk ay, yılın ilk ayı olacak. Mesih'in ayın on yedinci günü ölümden dirilmesiyle geminin Ararat dağlarının zirvesine yerleşmesi, yedinci ayın on yedinci gününe denk gelmesi aynıdır.